Yetenekli Hanımlardan herkese merhaba. Bugün tam ölçülü çok lezzetli mercimek köftesi tarifi paylaşacağım. Öncelikle oda sıcaklığındaki üç buçuk su bardağı suyu tencerenin içerisine ekledim. Üzerine iki su bardağı yıkamış olduğum mercimeği ilave ettikten sonra şöyle bir karıştırıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını kısarak kapağını kapatıyorum. beş altı dakika mercimekler suyunu çekene kadar pişiriyorum. Mercimekler pişti, iyice karıştırdım. Üzerine bir su bardağı kısırlık bulgur, bir tatlı kaşığı tuz ekledikten sonra iyice karıştırıyorum ve ocağın altını kapatıyorum. Üzerine bir kapak kapatarak beş on dakika dinlenmeye bırakıyorum. Mercimekler dinlenirken soğanını kavuracağım. Tavanın içerisine bir çay bardağı sıvı yağ aldım. Üzerine iki tane yemeklik doğramış olduğum soğanı ekledikten sonra pembeleşene kadar kavuracağım. Soğanlar kavruldu. Şimdi üzerine salça ekleyeceğim. Bir dolu yemek kaşığı biber salçası, bir dolu yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Benim kullandığım salça ev salçası, o yüzden rengi çok güzel. Eğer hazır salça kullanacaksanız miktarını biraz arttırabilirsiniz. O zaman rengi çok daha güzel olacaktır. Soğan ve salça güzelce kavruldu. Onu bir kenara aldım. Dinlenen mercimeği de şöyle bir alt üst ediyorum. İyice karıştırıyorum. Ve bunu genişçe bir kabın içerisine alacağım şimdi. Daha rahat karıştırabilmek için. Kabın içerisine aldıktan sonra kavrulan salçalı soğanları da henüz sıcakken üzerine ekliyorum. Ve baharat ekleyeceğim. Baharatı dilediğiniz miktarda kullanabilirsiniz. Ben yarım çay kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı karabiber ekledim. Ve iyice karıştırdıktan sonra biraz ılıtacağım çünkü henüz çok sıcak. Ilıdıktan sonra üzerine ince doğramış olduğum yarım demet maydanoz ve yarım demet taze soğan da ekledim. Üzerine sıkmış olduğum bir tane limonun suyunu ilave ettikten sonra karıştırıyorum. Daha sonra bütün malzemeler birbirini yiyene kadar güzelce yoğuracağım. Bu arada tarifi buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek vermek için abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Ayrıca kanalımdaki diğer tariflere de göz atmanızı tavsiye ederim. Beni Yetenekli Hanımlar Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. İyice yoğurmuş olduğum mercimek köftesinden ceviz büyüklüğünde parçalar alarak avucumun içerisine sıkıyorum ve servise hazırlıyorum. Sıkma işlemini yaparken elinize bir eldiven veya buzdolabı poşeti geçirirseniz şekillerinin çok daha güzel ve çok daha kolay olduğunu göreceksiniz. Bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Diğer türlü elinize yapıştığı için çok güzel muntazam şekiller çıkmayabiliyor. Mercimek köftesi artık servise hazır. Gerçekten çok lezzetli ve tam ölçülü bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Denerseniz yorumlarda bana geri bildirim yaparsanız, sonuçları benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.